Evet arkadaşlar, bugün Edremit Merkez Avcılar Kulübü'nün iki bin on beş domuz avındayız. Şu anda Çaltı denilen yere indik. Av ön kesim birinci bağ yapmak üzereyiz. Rastgele.
Evet İbo.
Merhaba ustacığım.
Merhabalar. Allah kazası belasız hayırlısıyla av yapmak nasip etsin. Sezonumuzun son avları geldi artık. Bu da son av gibi. Bir hafta sonra da tahmin ediyorum avlar kapanıyor herhalde, değil mi? Rast gelsin.
Merhaba İbrahim.
Merhaba.
Rastgele diyorum. Hayırlı avlar diliyorum. Kazasız belasız. Allah'ın izniyle evimize döneriz inşallah.
Şu anda domuz avında birer tane inşallah profe yapmak niyetindeyiz. Bir kere radyo üç metre ballıdırıyla çıkar. İbrahim'e de çıkar.
Öncelikle öğleye kadarki süreçte domuz avı ile ilgili bir planlama yaptık. İlk planlamamız daha çok avın çıkmış olduğu bir bölgemiz var. Genel olarak biliyorsunuz o bölgeyi. Oradan başlamak istiyoruz. Hava koşulu da bugün e, yağmur riski de var. O anlamda mümkün olduğunca o riski bertaraf etmek için ilk odak noktadan başlamak istiyoruz. Kurallarımızla ilgili detayları zaten biliyorsunuz. Biraz önce de kaptanımız ifade etmişti. Kurşun kullanıyoruz. Zaten M A K kararları çerçevesinde direm kullanmak yasak. Yine Kaz Dağları'nda bildiğiniz gibi karaca başta olmak üzere domuzun dışında ayı ve benzeri diğer av hayvanları da var. Domuz avı vesilesiyle buradayız. Karaca ve benzeri yasak olan diğer av hayvanlarına atış kesinlikle yasak. Zaten bunu biliyorsunuz ve uyguluyorsunuz ama anımsatmak, tekrar bunu ifade etmek bizim de görevimiz olduğu için yanlış anlaşılmasın lütfen. Ee, söylemek durumundayım.
Yağmur yağmıyor. Yok yağmur. Dolu yağ yağmur. Azıcık biraz.
Yok yok görmüyor. Aa çıkarma.
Yağmur yağmaz mı?
Serin serin. Vallahi. Çok değerli izleyicilerimiz. Şu anda bütün avcılar kesime hazır vaziyette toplandı. Kovucular aşağıdan girdiler. Biz şu şeridin olduğu gibi aşağıya kadar keseceğiz. En az kırk kişiyiz. kırk kişi varız. Şu anda kırk kişi olaraktan avlanmaktayız. Hepimiz avcılar kurulu olarak, avcı olaraktan sıralanacağız böyle içeriye. Şimdilik birinci bağdayız. Rastgele devam edeceğiz çekimize.
Ne? Ha, dört tane diyorum ben sana, on tane diyorum.
Haydin o zaman. Aşağıdan mı geçti?
Kesim yeri burası. Bir daha.
Ya abi o zaman karışıklık oluyor.
Bir tane de arkadaşlar vurdu zannedersem. Öbürkü de şuraya geldi işte. beş metre falan kaldı.
Durum böyle. İyi bir durum.
Tebrikler Ahmet.
Teşekkür ederim Sayın abi.
Niye kafasına vurdun? İki tane geldi aşağıdan. Attım. Birine bağıttırdım. Birine de bastır attı. Biri şuraya yıkıldı. Biri de şuraya yıkıldı. Görüyor musun? Ya. Alabildin mi?
Aldım.
Güzel koptu değil mi?
Son anda bir iki saniye çektim.
Zor mu çektin?
Ha.
He?
on beş kişi.
Çek kare kare bana. Şimdi ben konuşma yapıyorum. Ver. Sayın izleyicilerimiz, yangın şeridine olduğu gibi sıralanacağız. Kovucular aşağıdan girdiler. Hatta bir tane domuz şimdi gördük.
Çekime soktum.
Çekime sokabildim mi bilmiyorum İbrahim. Dur. Rastgele. Bak kovucular bunlar. Rastgele bura. Nasıl?
Daha yeni başladı. Kovucular kovmaya başladı.
He. Bekliyoruz bakalım nasıl. Durur ses dinle. Durur ses dinle burada. Ondan sonra yine aşağı. Arkadaşlar attılar. Gördün mü attılar. Bak. Gelir şimdi. Şimdi gelir. Geri dönebilir. Geçti. İbrahim'den geçti. Hmm. Çıktı buradan. Evet sayın izleyicilerimiz, şu anda domuz geçti gitti. Atamadık. İbrahim ne oldu? Atamadın mı? He? Görmedin mi?
Koca bir domuz şuradan dibimden böyle usul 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 dinleye dinleye girdi şuraya.
Göremiyor musun?
Atış pozisyonum yoktu. Dik aşağı gelse atacaktım.
He.
Amcama doğru gidiyor. Şunların arasında kesin bizi dinliyor.
Gitti. Yok attılar şimdi. Ona, onu attılar. Onu attılar.
İnmedi. Şuradan böyle kafasını görmedim, kaçırdım.
He, çok sıktı. Biraz ters geldi. Şuradan olsaydı göre at, at adam diyorum ben.
Hay Allah. Ses yapmadı ses.
Değil.
Şu an yağmur başladı. Nasıl? Yukarılarda falan başladı yağmur. Belki de bırakacağız avı. Yemeğe zorlayacağız, yağmurda yiyeceğiz herhalde. Evet. Buranın sayesinde bu ateş yandı. Bu kadar insan şimdi biz ısıtacağız. Öyle değil mi Buran?
Aynen.
He?
Aynen. Aklımıza ilk gelen ateş yakmak.
Şimdi anladım, millet birazdan fark edecek, suyu ateş alınacak değil mi? Yağmur başlayınca, ıslanınca.
Üşüyen yanaşır.
Birazdan ihtiyaç duyacak.
Yağmur başlamadan anlamazlar abi.
Üşüyen tezgaha yanaşsın.
Üşüyen tezgah yanaşsın.
Bak köz almak isteyenler gelir şimdi.
Ah, geldiniz mi? Hadi ateşi yaktım bak ya.